Ocak ayı geldi ve hepimiz maaş artışlarının nasıl olacağını, zamları merak ediyoruz. Ve ben bununla ilgili ufak bir tahminde bulunacağım. Size önden belki bir fikir verir ve bazıları için de kabul ederseniz bir öneride bulunacağım sonunda. Öncelikle ekonominin durumunu hepimiz biliyoruz. Bütün dünyada artı Türkiye'de duble. Bazı sektörlerde yazılım, yaratıcı sektörler, marketing vesaire gibi sektörlerde daha da büyük sorun var. İhracat yapanlarda döviz artışıyla enflasyon arasında hala fark olduğu için, artan bir fark olduğu için daha büyük sorun var gibi gibi sektörden bağımsız sorun genel olmasına rağmen bazı sektörlerde ultra sorunlu bir seneyi daha kapattık. Dolayısıyla şimdiye kadar küçülmeyen, yeterince küçülmeyen, batmayan, hala hayatta kalmaya çalışan çoğu şirkette benim tahminim enflasyonun da altında bir maaş artışı olacaktır ortalamada. Bazı kişiler yüksek, bazıları daha düşük alacak olabilir. O da genelde birisi LinkedIn'de çok güzel söylemiş. Kavimler göçü başlatır. Yani maaş artışını beğenmeyenler Ocak ayında bırakıp başka bir işe geçerler. Bu da bir yöntem. Şirket çaktırmadan bunu istiyor da olabilir. Ama bu seneye özel tavsiyem, bırakıp gitmeyi düşünüyorsanız gideceğiniz bir iş olmayabilir. Yani uçurumdan atlıyor olabilirsiniz. Bu sene piyasada iş yok. Bütün şirketler benzer durumda. Dolayısıyla yani gideceğiniz yeri garanti altına almadan, B planınız hazır olmadan böyle fevri hareketler yapmayın diye öneririm. Umarım yanılıyorumdur.